Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi yılında Osmanlı tahtına çıktı ve kırk altı yıl boyunca imparatorluğu zirveye taşıdı. Muhteşem Süleyman olarak Avrupa'da, Kanuni ünvanıyla Osmanlı'da anıldı. Hem fetihleri hem de adaletli yönetimiyle tanındı. bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ı, bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi ile Macaristan'ı fethetti. Doğuda Safevilerle, batıda ise Habsburglarla mücadele etti. bin beş yüz altmış altıdaki Zigetvar Seferi sırasında vefat etti. Kanuni sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda sanat ve kültürün hamisiydi. Mimar Sinan'ın eserleri bu dönemde yükseldi. Ayrıca Hürrem Sultan ile olan evliliği ve Şehzade Mustafa'nın trajik ölümü onun dönemiyle özdeşleşen önemli olaylardandır. Kanuni, Osmanlı'nın en büyük hükümdarlarından biri olarak tarihe geçti.